Şişli'nin gençler için bir planı var. Mutlu ve umutlu bir gençlik için gençlerle omuz omuza çalışacağız. Yeni nesil teknoloji altyapısı olan bir gençlik merkezi açacağız. Kariyer ve yetkinlik yönetim merkezi açarak Şişli'nin gençlerinin işsizlik sorununu çözecek, yılda bin şirkete ara eleman desteği, beş bin kişiye istihdam odaklı mesleki eğitim olanağı sunacağız. Üniversite okumaya Şişli'ye gelen öğrencilerin kente uyumunu arttıracak, öğrenci evlerine fatura desteği vereceğiz. Ulusal ve uluslararası genç sinemacıları bir araya getirerek bağımsız film festivali başlatacak, beş yılda on beş bin gence ücretsiz sinema bileti sağlayacağız. Gençlerin özgürce sanatsal yeteneklerini gösterebilecekleri alanlar oluşturacak, eğlenceli ve öğretici kamplara götüreceğiz. Gençler için İngilizce konuşup sosyalleşebilecekleri konuşan kafeler açacağız. Gençlerimizin sorunlarına bir tıkla çözüm bulacak, her daim yanlarında olacağız.